C H P'ye oy veririm. Evet. AK Parti bu ülkeyi yönetemiyor.
Ya kesinlikle AK Parti değil. AK Parti ile ben bu ülkenin bir ilerleme kaydedebileceğini asla düşünmüyorum.
Yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Hayır, asla. Yol yakmakla, köprü yakmakla asla olmuyor bu işler. İlk önce sen halkına destek vereceksin, eğitime önem vereceksin. Hele ki o eğitim sistemini zaten değiştireceksin. Mansur Yavaş olabilir, Ekrem İmamoğlu olabilir.
C H P diyebilir miyiz?
Evet, C H P diyebiliriz.
Tamam.
Ya boş verin partimi.
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
C H P öyle. Çünkü mevcut olan iktidardan kesinlikle bıktık.
Şu anda AK Parti diye hiçbir zaman bir kere de olsun vermedim. Şu ana kadar hiç vermedim. Bundan sonra zaten vermek istemiyorum.
Tamam. Hangisine vereceksiniz?
Ben vallahi Mansur Yavaş çıksa Mansur Yavaş'a veririm.
Şimdiki durumla C H P mesela verir, yazalım mı C H P'ye oyunuzu?
Şu anki durumlara veririm.
C H P.
Neden?
Memnunum. AK Parti'den memnun değilim. Hiçbir şey yapmıyor. Aynen.
Bekar evlenemiyor. O evler oldu şu kadar. Ne olacak bizim halimiz? Ha ne olacak?
Ülke uçuyor diyorlar.
Uçtu zaten ülke uçtu kardeşim. Ne olacak şimdi ben?
Biz sorumuzu soralım mı? Allah rahmet eylesin. Hangi partiye oy vereceğiz?
Vallahi bilmiyorum, benim kalbimde. Herkes gelirse hayırlı gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Bu pazar günü seçim olsa oyunuz kime?
Benim oy kullanma şeyim yok. Ben oy kullanmayı da düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben kitap alamıyorum. Şurada kitapçı var.
Devlet devlet vermiyor mu? Devlet kitaplar vermiyor mu?
Devlet kitapları da içine sadece konu özeti var. Benim çalışmam gereken test kitapları lazım bana. Biliyorsunuzdur. Sizin de oğlunuz kızınız varsa biliyorsunuzdur. Ben az önce gidip şuradan kitap istesem bana elli yetmişten aşağı kitap vermiyorlar.
Mevcut iktidar partisine vereceğim ben.
Neden AK Parti efendim?
Efendim, istikrarın devamı için bir e, alternatif olan Millet İttifakı'nın argümanları değişik kanatlarda olduğu için uzlaşma ve hoşgörü ve diyalog ortamı geç oluşur. O yüzden mevcutta devam.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bağcılar ilçesinin Güneşli semtinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olun. Akabinde bildirim zilini açarak videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Efendim merhabalar. Bağcılar Güneşli Meydanı'ndayız. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü bizim partimiz, o adam Allah'ın yolunda gider, biz de onun peşine gideceğiz.
Daha Neden AK Parti efendim?
AK Parti'ye veriyorum. E çünkü AK Parti'nin yaptığı icraatlar belli.
Çalışmaları
Ondan çalışmaları belli. Ondan sonra yani
hizmetten dolayı AK Parti kısaca.
Aynen öyledir yani bir başka bir genel başkan mı var Allah aşkına?
Vallahi oy verilecek kimse yok.
Abi yirmi tane parti seçime giriyor. yüz on sekiz tane parti var Türkiye'de. Hiçbir tanesi size yakın değil mi?
Değil.
Oy vermeyecek miyiz?
Ben vermeyeceğim.
Tamam.
Yani kime?
Evet, hangi partiye?
Bilmiyorum valla.
Bilmiyorsunuz.
Yani birkaç parti var.
En çok ağır basan parti hangisi? Daha sonra değişir bu pazar olsa.
Zafer Partisi.
Ümit Özdağ Hoca'nın.
Hı hı.
Neden Zafer efendim?
Yani e, göçmen sorununa çözüm üreteceğini söylüyor.
üreteceğini
O dikkatimi çekiyor.
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti?
Geliş, gelişme var.
Gelişme var. Bağcılar'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
Ben C H P veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Ee, pahalılıktan o.
Hükümet yönetemediği için C H P.
evet.
C H P'ye.
Neden C H P?
Ya AK Parti'nin yaptıklarını görüyoruz beyefendi. Hani ya ben pek mi Ben pek memnun değilim.
yaptık, uçurduk diyorlar.
Şimdi tam e, konuyu bilmiyorum aslında.
Vereceksiniz.
Ya ben C H P'ye vereceğim aynen.
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için efendim?
Çünkü bana e, düşünce, düşünceleri bana iyi hitap ediyor. Evet.
Kararsızım.
Pazar diyoruz. Yine kararsız mıyız?
Kararsızız. Son ana kadar kararsızız.
Tamam. Daha önce verdiğiniz partiyi paylaşmak ister misiniz?
Yok.
Kesinlikle AK Parti'ye vermem.
Vermezsiniz.
Kesinlikle vermem.
Tamam. Sorumuz hangisine vermesi değil, hangisine verirsiniz?
Ya hangisine veririm o benim e, kendi tercihim ama şu an kesinlikle bu itihata oy vermem.
Paylaşmak ister mi vereceğin kişi? Çünkü sayaçlı anket yapıyoruz ya.
Ya İmamoğlu. İmamoğlu.
Halk Partisi diyoruz.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam.
Onu
Peki efendim. Ül
Oyumun Meral Akşener'e.
İyi Parti.
Ha, evet.
Ne için İyi Parti efendim?
Ben onda görüyorum ışık.
Işık.
Bu yola devam.
Bu yol işte söyleyin.
Bu yola devam yani, memnunuz yani bu yolda.
AK Parti'ye.
Ya, bu yola
Ne için AK Parti?
Vallahi adamlar bakıyor yani altmış beş altmış beş adamlara maaş veriyor, herkese veriyor ya.
Çek sana zahmet.
Sosyal devlet.
Yok ki eskiden beri var o.
Vallahi ne bileyim memnun bizim.
Tamam.
H D P.
Bir dakika. Halkların Demokratik Partisi ne için efendim?
Vallahi daha huzurlu, daha demokrasi, daha insan hakları savunduğu için onun.
H D P.
Evet.
AK, AK Partisi'ne veriyorum.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Efendim ben şimdiye kadar idaresini beğeniyorum. Şimdiye kadar yaptığı idareyi beğeniyorum. Ve dünyada aynı idareyi yapacak bir eleman daha göremiyorum.
Tamam efendim. Merhabalar.
Merhabalar.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi ne için efendim?
Aynen. Tarafım o yönden.
Tamam. Ülkemizin bir... He, çünkü dedin.
Ülkemizin ekonomisi çok kötü durumda. Ülkemizin düşmanları olarak gösterilen parti de Halkların Demokratik Partisi. Selahattin Demirtaş e, tutuklu yargılandı. Bize bu ekonomiyi, bize bu kötü şartları sunan...
Pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Allah bilir.
Allah bilir. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi ya C H P ya da İyi Parti, ikisinin birine.
Hangisi? C H P diyelim mi? C H P yazalım mı?
C H P.
C H P.
Hı hı.
Neden C H P?
Ya bence onlar daha ileri görüşlü.
Görüşlü.
Şu duruma göre artık biz bıktık.
Bağcılar'da mı oturuyorsunuz?
No, ben şeyde Koca Sinan'da oturuyorum.
Koca Sinan Bahçeli'de.
Daha önce AK Parti'ye vermiştik de bu sefer kesinlikle vermiyor. Çünkü pa- pandemide bize dedi ki ben her vatandaşıma işte e, zor şartlarda zor şartlarda bu pandemiden dolayı herkese biner lira para vereceğim diye.
Neden vazgeçtiniz? Hı hı.
Vermedi, söz verdi.
Vermedi.
Hala inceleniyor yani. İki sene geçti.
Halen inceleniyor.
Yani
Ondan dolayı yok. Peki hangi parti yazalım efendim? AK Parti'ye yok, onu anladık. Daha önce bir seçmenini kaybetti şu an AK Parti. Kime yazalım?
evet.
Biz anketimiz e, sayaçlı oluyor da.
Şu an e, yani şu an ben AK Parti'ye hayatta vermem yani.
Tamam, onu anladık. E, hangisine yazalım? A- anketimiz sayaçlı ya.
Ben şu an gelse C H P'ye vereceğim. Yani Ekrem İmamoğlu ya da Muş, Mansur Yavaş.
Cumhuriyet Halk Partisi, tamam. Tamam, C H P dedik.
Oyumu H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi. Neden efendim?
Ee, neden? Çünkü o da iyi bir parti.
Size göre daha iyi bir parti.
Tabii.
Yani C H P'ye veririz.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden C H P?
Yani şu şartlarda
değişim olsun diye herhalde.
Aynen.
Peki efendim.
AK Parti'ye verecek, kime verecek?
Neden AK Parti?
AK Parti çalışan o.
Çalışıyor.
Çalışıyor. Her tarafa çalışıyor.
Peki.
Her tarafa ulaşıyor adam.
Sizden önce birisi dedi ki AK Parti eskiden iyiydi. Şu an hayat pahalı, kiralar pahalı, yetemiyoruz dedi. AK Parti artık yönetemiyor dedi.
Gene vereceğim AK Parti'ye.
Yine vereceksin.
Başkası gelip de ucuzlattırmaz ki bunu.
Oyumuzu Kılıçdaroğlu'na, Halk Partisi'ne vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Gerekçeniz var mı efendim? Ne için C H P?
Gerekçemiz e, bir de onu denemek lazım yani. Şimdi bu e, zembilinden inmedi yani. Bir de onu denemek, denemek lazım.
Doğru diyorsunuz.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ne için? Haksızlığa uğradığı için.
Uğradığı için.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum.
Var mı yok mu efendim? Partiye vereceksiniz. Neden AK Parti efendim?
Bundan başka daha iyi yönetemez kimse.
Tamam.
Yani öyle bir parti bazında bir şey konuşmak istemiyorum da mevcut yönetime vermeyeceğim kesin yani.
Tamam, onu anladık. Biz anketli, sayaçlı oluyor anketlerimiz de hangi partiye yazalım?
Yok, partiye herhangi bir parti söylemek istemiyorum.
Ama AK Parti yok. AK Parti
evet, vermiyorum.
Şu anda net değilim.
Mesela bu pazar olsa üç gün sonra. Daha sonra değişebilir.
Ee, şey Babacan'a.
Deva Partisi'ne.
Deva Partisi.
Neden Deva Partisi efendim?
Ee, daha şeffaf görüyorum. Ee, da, e, ekonomiyi biliyor. Daha şeffaf görüyorum. Daha ılımlı, yük, yük, genç ve e, yüksek tondan konuşmayan, insanları ezmeden e, hoşuma gidiyor e, konuşmaları, icraatları.
genç,
Yani e, daha önceki görev aldığı yine AK Parti'deki ben başarılı buluyorum. AK Parti'deki görevimde e, iyiydi. O yüzden destekliyorum.
Peki efendim. on üç yaşında bir genç olarak neler söylemek istersin? Soru sormuyorum, mikrofon sende.
Abi valla yani şu an aklıma bir şey gelmese de
Memnun musun hayatından?
Yok abi, nasıl memnun olabilirsin ki? Şimdi ben çektiğim acıyı bilmem ama ailem bilir yani. Önceden çek...
Ne çekiyor ailen? Şu an ne çekiyor ailen mesela? Ekonomik durumu.
Geçinmek zor abi. Mesela benim abim, ba- babam badanacı, boyacı. Zor geçiniyor yani.
Hayat zor.
Evet ya bizim bunun düzelmesi lazım.
İyi Parti.
Neden İyi Parti efendim?
Şu anda hükümetin izlediği ekonomi politikası vatandaşı çok mağdur etmiş durumda.
Artık yönetemiyor mu AK Parti efendim?
Yani bana kalırsa şu anda yönetilemiyoruz iyi bir şekilde. Fakat İyi Parti dememizdeki sebep bugün AK Parti ile alakalı değil. Bizim bir değişikliğe ihtiyacımız var. İnsanların da
taze kana ihtiyaç var diyorsunuz.
Taze kana ihtiyaç var. İnsanların da bu değişimden faydalanıp artık bizim de ekonomik anlamda rahatlamamız için, yani dışarıdan bir izleyici olarak içeriği daha iyi görür mantığında düşünüyorum.
İyi Parti'ye veririm yani.
Neden İyi Parti efendim?
Valla şu anki ekonomik durumu görüyorsunuz yani. Ekonomi felç durumda yani.
Sizden önce birisi dedi ki her şey güllük gülistanlık dedi. Binalarda sıra var dedi, arabalarda sıra var dedi, ülke iyi dedi.
Hayır hayır öyle bir şey yok yani. Halkın içine insinler, halkı görsünler diye.
Sıkıntı var diyorsun.
Pazara girsinler, halkı bir görsünler diye. İyi mi kötü mü görsünler yani.
Erken seçim olmuş olsaydı oyumu AK Parti'ye verirdim.
Neden AK Parti efendim?
E, yıllardır gözümüz görüyor.
Hizmetten dolayı.
Hizmetten dolayı, hizmetten dolayı. Hizmet.
Peki efendim.
Mevcut iktidar partisine vereceğim ben.
Neden AK Parti efendim?
Efendim istikrarın devamı için bir e, alternatif olan Millet İttifakı'nın argümanları değişik kanatlarda olduğu için uzlaşma ve hoşgörü ve diyalog ortamı geç oluşur. O yüzden mevcutta devam.
AK Parti'nin haricinde verebilirim.
Tamam, AK Parti'ye vermeyeceksin.
Evet.
Neden böyle bir ayrım? Daha önce AK Parti'ye verdiniz mi?
Hiç vermedim çünkü mutluyum vermediğim için de.
Mutlusunuz.
Evet.
Peki hangi partiye yazalım?
Hangi parti yazalım mı?
Ha, bir sayaçlı anket yapıyoruz ya.
Yani.
AK Parti yok.
AK Parti yok. AK, M, İyi Parti olabilir, C H P olabilir.
İyi Parti yazalım mı?
Olabilir.
İyi Parti.
Evet.
Peki efendim. Ablacığım merak ettim, AK Parti'ye vermedim memnunum dedim. Mesela niye memnunsun? Niye kendine gurur duyuyorsun? Ne oldu?
Niye gurur duyuyorum? Çünkü o buraya bu zaman şeye geleli hiçbir şey yapamadık. Her şeyimiz elimizden gitti, satıldı. Her şeyimiz satıldı yani ne kaldı?
Onlar diyor ki yol yaptı, köprü yaptı, üniversite yaptı diyorlar.
Doğru yaptı, yol yaptı ama geçmeyen de yol parası veriyor, geçen de yol parası veriyor.
Sistem iyi değil.
Evet, sistem iyi değil, iyi mi değil? Çünkü değil.
Değil.
Aynen diyorum ya, ben geçmesem de bile yüz elli iki yüz lira para veriyorum.
Halkın zararına işliyor.
Evet işliyor yani, bu ne oldu? Tamam çalışıyor ama Türkiye satarak çalışıyor. Ya, evet yani öyle.
Çok teşekkür ederim.
Yani bir şey değil.
Merhabalar. Sorar yollar, köprüler, üniversite.
Barajlara bir şey diyemiyorum. Her şey var.
Fakirler fakirledi. iki liraya aldığımız şey on lira oluyor. Sabah alıyoruz bir liraya, akşam alıyoruz on liraya.
Hayat zor mu?
Hayat zor. Kiralar olmuş üç beş, üç lira.
Uçmuş.
Uçmuş. Hayat zor yani. Herkes zengin. Zenginin keyfi yerinde.
AK Parti'ye vermem.
AK Parti vermesiniz.
Vermem.
Neden böyle bir gerekçe söylüyorsunuz?
Neden böyle bir gerekçe duyuyorum? Çünkü şimdiye kadar sattıkları zaten
Daha önce verdiniz mi AK Parti'ye hiç?
hiç vermedim.
Ha, yine vermesiniz zaten. Peki AK Parti'ye yok, kime var efendim?
Vermem.
Biz kime yazalım?
Mansur, Mansur Yavaş.
Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz.
Evet.
Evet. Çok açık olmasın. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Neden C H P?
Abi yani AK Parti'den bir şey görmüyorum ki. AK Parti gitmiş.
Yol, köprü, baraj yaptık diyorlar.
Ya abi onlar hep tıraş yani.
Uçurduk ülkeyi.
Bir e, Bulgaristan parası bir levası beş seksen altı olmuş.
Altıya yakın.
He, altıya yakın.
Yıllarca aynıydı.
Yok, yıllar önce de Türk parası daha değerliydi.
Değil mi?
Daha değerli. Nasıl olacak şimdi?
Cevap versinler.
Cevap versin abi.
Bir leva altı lira olmuş.
Bir leva altı lira olmuş. Nasıl olacak peki?
Yani yani Bulgar parası leva.
Bir leva diyorum bak size. Bir leva altı lira olmuş. Nasıl olacak abi bu? Bana bir açıklasınlar ya.
Ona göre düşün diyorsunuz.
Yani ona göre açık. Bana bir açıklama yapsınlar. Ben yıllardan beri bu Bağcılar e, AK Parti'nin şeyiydi ama yani artık AK Parti AK Parti
İllallah.
İllallah etmişim abi.
C H P vereceksin.
Abi biz doğruluktan, doğruluktan, takvadan, e, güzel yani iyi yöneten, usulünce yöneten
Abi şu an sorun basit. Kim oy vereceksin? Bana vaaz verme. Hangi partiye vereceksin?
AK Parti'ye veririz abi.
O kadar. Ha. Neden AK Parti?
Çünkü abi yani e, gelecek için e, daha iyi yönetir yani.
Daha iyi yönetir diyorsun.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Abi bu adam şimdiye kadar güzel şeyler yaptı. Bazı hataları var. Hatasız kul olamaz.
Evet.
E bunları görmek lazım. Elektrik yoktu, su yoktu. Haftalarından su beklerdik. Fabrikalar. Doğruyu söylüyorum. Doğru, doğruyu söylüyorum. Doğruyu. Siz ama camiler kapanmıyor tabii. Medreseler yapılıyor. Camiler ayağınıza kadar geldi. Hasta, hastanız oluyor. Doktor kapınıza geliyor. Kızım hastaydı. Hastanenin kapısında battaniyeyle bekliyordum.
Eskiden evet.
Evet.
Peki efendim, hizmetten dolayı AK Parti dediniz. Sizden önce birisi dedi ki AK Parti artık yönetemiyor. Hayat pahalı. Kiralar iki misline çıkmış. Ürünler pahalı. Dolayısıyla AK Parti artık eski AK Parti değil dedi.
Bak şimdi onu söylüyorsunuz. Devlet ne yapsın?
Ben söylemiyorum hanımefendi, size soralım.
Devlet nedir? Senden benik. Git bir yere bu akşamki fiyat.
Biz devleti sormuyoruz, hükümeti soruyoruz.
Tamam işte bak. Hükümet ne yapsın? Hangi birine baş geçsin? Hükümet her kapıya, her iş yerine bir polis mi koyacak?
Tamam, siz memnunsunuz. Parti oy vereceğiz.
Ben C H P'ye vereceğim.
C H P'ye.
Bekar evlenemiyor. O evli oldu şu kadar. Ne olacak bizim halimiz? Ha ne olacak?
Ülke uçuyor diyorlar.
Uçtu zaten ülke, uçtu kardeşim. Ne olacak şimdi ben?
Biz sorumuzu soralım mı? Allah rahmet eylesin. Hangi partiye oy vereceğiz?
Vallahi bilmiyorum, o benim kalbimde. Herkes gelirse hayırlı gelsin. Herkes gelse hepsi bir benim için. Bu kiracılara lütfen, ben kiracıyım, emekliyim ama bana iki milyar maaş verin. Yeter mi sana? Sana yeter mi?
Burada yer bulamazsın.
Milyar kira istiyor benden ya. Ben ne olacağım be? Yardım edilsin bana yani. Benim oğlum bekar, evlenemiyor, evlenemiyor. Ha, duysun benim sesimi. Halk duysun, halk duysun. otuz sekiz yaşında kaynana istemiyor, bir de ev yok. Araba istiyor, cep istiyor.
Cep istiyorlar.
Emeklilere, emeklilere yardım edilsin. Kirada alanlara büyük yardım edilsin.
otuz sekiz yaşına kadar niye çocuk bir şeyler yapmamış? Ne yapmış bugüne kadar?
Ne yapsın çocuk, yetiştiremiyor. Anneyi bakıyor, baba öldü. Ne yapsın çocuk, ne yapsın?
Peki efendim, haklısınız. Er günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
C H P.
Neden?
Memnunum. AK Parti'den memnun değilim. Hiçbir şey yapmıyor. Aynen.
Şu anda AK Parti diye hiçbir zaman bir kere de olsun vermedim. Şu ana kadar hiç vermedim. Bundan sonra da zaten vermek istemiyorum.
Tamam. Hangisine vereceksiniz?
Ben vallahi Mansur Yavaş çıksa Mansur Yavaş'a veririm.
Şimdiki durumla C H P mesela verir, yazalım mı C H P'ye oyunuzu?
Şu anki durumda da veririm.
Verirsiniz.
Aynen veririm yani.
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
C H P öyle. Çünkü mevcut olan iktidardan kesinlikle bıktık. Ülkede adalet diye bir şey yok. Şurada ben ya da herhangi birisi bir kadına tecavüz etse hiçbir şekilde ceza almadan hapisten çıkıyor ve ikinciyi katıyor. Katıyor ama evet öyle. Ceza alma aldıkları ne ki? Bir iki ay falan.
Hafif mi cezalar?
Tabii ki de hafif.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa hangi partiye vereceksiniz?
Ya boş verin partimi.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa genç seçmen olarak hangi partiye oy vermek istersiniz?
Ben e, aslında şu an C H P'ye oy veririm. Evet. AK Parti bu ülkeyi yönetemiyor. Bunu artık çoğunluk olarak insanların gözü açıldı. dört yıl önce yapılan bir şeyle şu an yapılan şeyler arasında çok fark var. Bundan önce iki buçuk yıl önce yağ fiyatlarına baktığımız zaman kırk iki lira olduğunu görüyoruz. Dün baktığımız zaman yüz lira bir yağ fiyatı. Hani insanlar, bizim kazandığımız asgari ücret iki bin, iki bin beş yüz lira ve insanlar hani geçinemiyor artık.
Hayat zor.
Evet, hayat zor ve bu partiyle biz ilerleyemeyiz asla.
Peki. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ya kesinlikle AK Parti değil. AK Parti ile ben bu ülkenin bir ilerleme kaydedebileceğini asla düşünmüyorum.
Yol yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Hayır, asla. Yol yakmakla, köprü yakmakla asla olmuyor bu işler. İlk önce sen halkına destek vereceksin, eğitime önem vereceksin. Hele ki o eğitim sistemini zaten değiştireceksin. Yol yaptın, köprü yaptın, bunları bütün ülkeler, bütün devletler yapıyor zaten. Sen halkına önem veriyorsan eğer onların yani her şeyine, eğitime, yaşama, sağlığına, her şeyine destek vermen gerekiyor.
Eğitime, AK Parti'ye vermeyeceğinizi anladık. Hangi partiye yazalım efendim?
Açıkçası hiçbir partinin şu an iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Hiçbir parti şu an iyi değil. Gerçekten Eğer hani bir
Ama yirmi tane parti seçime giriyor. Türkiye'de yüz yirmi tane parti var. Yani hiçbirinizin size hitap etmemesi bir yanlış değil mi? Hiçbirisi mi yakın değil?
Hiçbir şekilde bir yanlış değil. Onların asıl insanlara değer vermemesi, insanları yok saymaları. Mansur Yavaş olabilir, Ekrem İmamoğlu olabilir.
C H P diyebilir miyiz?
Evet, C H P diyebiliriz.
Tamam.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.